Samsun'da Çarşamba Ziraat Odası Başkanı Muammer Aydemir, Büyükova'da çeltik ekim alanı yüzde yirmi beş arttığını belirterek, çeltik ekimi için yapılacak olan başvurular yirmi beş Haziran tarihine kadar uzatıldı, dedi. Aydemir, geçen yıl yaklaşık on bir bin dönümlük alanda çeltik yapıldı. Bu sene de geçen seneye göre biraz daha fazla. Yaklaşık on dört bin dönümlük çeltik yapıldı. Geçen yıl çeltik ekiminde fiyat bakımından çiftçilerimizin yüzü güldü. dört T L'nin üzerinde fiyat verilmişti. Bunun yanı sıra çiftçilerimize dönüm başı altmış altı Türk Lirası destek verildi. Ayrıca ton başı yüz Türk Lirası destek verildi. Bu durumdan çiftçilerimiz memnun, dedi. Kimi çiftçinin çeltik yerine soya da yetiştirdiğini bildiren Muammer Aydemir, soya ile çeltiği karşılaştıracak olursak, soyanın kilosuna altmış kuruş destek verildiği zaman çiftçiler biraz daha soyaya yöneldiler. Bir de pandemiden dolayı çiftçilerimizin tarıma ilgisi arttı, diye konuştu.
Samsun'un gündemini hızlı ve an be an canlı yayınlarla sizlerle buluşturuyoruz. Haber unsuru taşıdığını düşündüğünüz video ve fotoğrafları bize WhatsApp ihbar hattımızdan ulaştırabilirsiniz. Samsun Canlı Haber T V WhatsApp ihbar hattı devrede. sıfır beş yüz elli beş sıfır yirmi sıfır iki yirmi iki.